Bizim şimdi sadece Ataşehir'de 450 kişi çalışıyor.
Evet.
130 şube. Her şubede en az sizde kaç?
Bizde 55 kişi çalışıyor. 55.
55 sende çalışıyor.
Rise and Shine off.
Ayaklandırmak mı? Ayaklandıracağım bugün.
Hmm.
Faturasız şey yapılan şeyler.
Basmak için açmış.
Ben bu süre zarfında müşteri bile gönderdim de. Hepsi. Akıllı kadınım ben. Sen benim düştüğümü serumlarla gördüğünde ben orada kafamda 50 tane plan. Ekmek teknemi korurum. Zırhlarla, çelik zırhlarla çıktık o merdivenleri. Yedirir miyim ben? Zannettiğinden çok daha zeki, binlerce 2000 CEO'ların çalıştığı bir müdür burası. Burası holding oldu, biliyor musun? Holding oldu. Hadi bakalım. Yeni başlıyor. Nereye düştüm diyeceksin.